Benim video çekerken. Girdiğim şey... Oha lan, Akali nereden nereye uçtu? Oha! Oha!
On the beat so twerky, bitch.
Evet arkadaşlar, ben Can ve bugün arkadaşlar Wild Rift oynayacağız. Ee, Wild Rift'te dereceli maç atmayı düşünüyorum ancak emin değilim. Ee, Rurf da oynayabilirim. İlk başta Rurf oynarım büyük ihtimalle ama e, oynamak istiyorum kendinizi, kendisini. Evet, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Uzun süredir video çekmiyorum biliyorsunuz. Ee, ondan ötürü biraz öyleyim, evet. Ve Sion sardım. Hani Sion çok fazla oynamaya başladım çünkü Sion buff aldı bu sezon. Hasarını arttırdılar, aldığı canı arttırdılar. Yani bir stack'ten aldığınız canı falan arttırdılar. Çok güzel şeyler oldu Sion'un kendisine. Ee, yani öyle şeyler oluyor efendim. Şurada gördüğünüz üzere benim en çok oynadığım karakterleri görüyorsunuz. Ustalığa göre sıralanmış. En çok nasıl oynuyorum? Sonra Nami, ee, Braum, Orianna, Sion falan filan. Sion son bir hafta içinde bu sıralamaya geldi. Normalde bayağı aşağılardaydı o. Ee, evet. Bu şekilde oldu efendim. Şimdi ilk başta Rurf oynamak istiyorum. Çünkü Rurf sınırlı süreli bir mod ve gidecek. Yani gitmeden bir oynayalım. Hatta videosunu çekeyim. Siz de görün. Zaten biliyorsunuzdur Rurf'un ne olduğunu. Tahminimce. Renekton verdi kendisi, evet. Bakalım ne var başka? Kha'Zix. Oğlum Renekton oynarım daha iyi lan, Kha'Zix ne? Gerçi Aa, Sion var. Aa, Sion var. Vallahi Sion var. <laughs> Ne alaka ya? Rurf'ta Sion denk geldi yemin ediyorum. Zafer takviyesi var. Bunu burada kullanmayacağım. Bunu dereceli maçta kullanacağım. Ee, şimdi destemiz normal. Tahrif falan filan var. Yani. Şimdi Rurf'ta manamız yok. O yüzden çok güzel olacak. Aslında Morgana'yı alsalar çok işlerine yarar da almadılar. Ahri var, Akali var. Kha'Zix neden var bilmiyorum. Kha'Zix çünkü oyun sonuna doğru düşüyor oyundan. Onun yerine Galio falan alsa daha iyi olurdu bence. Hatta Morgana çok daha iyi olurdu çünkü e, bekleme sürelerini de kıs- kısıyorlar Rurf'ta. Yani ikide bir Q atabilir mesela. Bekliyoruz. Karşıda Jhin var. Jinx var. Ekko. Rurf'ta büyücü oynamak kes- kesinlikle çok yararlı aslında ama göreceğiz bakalım. Ben gene tabii ki gün ateşimi istiyorum. Yukarı gideceğim efendim. Bonk. Hadi bakalım. Aha, Jinx varmış karşımızda. Çok sıkıntı. Şimdi ben gün ateşi alıyorum da karşı can çalacak ne var? Aatrox var. Ya, ağır yara lazım ona. Jhin var, Jinx var. Tamam. üç kişi için lazım kısaca. Çivili zırh da alırım daha sonra. Güzel. Oyun sesi umarım yeterli geliyordur.
Hop. Bonk. Abi minyonları alabilir miyim? Sa- Lan bir tane alabildim sahne. Neyse. Oh yeah. Neyse ki tahribim var ha. Yoksa çok çalışamayacağım. Bonk. Tamam. Ah be, geberiyordu az daha. Ah be. Öldüremedik. Tamam. Tamam. Öleceğim valla. Valla öleceğim. Stun atıp duruyorum da. Stun atmak denmez galiba buna. S- e, sıçratmak mı denir? Bilmiyorum. Bakalım şöyle şunu açalım. Bana bıraktı lan adama bak, helal olsun. Lan ikisini de yedim ya. İkisini de yedim. Yemin ediyorum. Ay ay ben aldım lan. Aa ben aldım. Adama üzüldüm biraz şu an. Killini çaldım resmen. Aa aldım onu, tamam. Uy, elli yük mü verdi? Ne ne? elli yük oldu bir anda. Bir dakika, ne oldu lan öyle? Çok mu yük veriyor acaba Rurf'ta? Allah Allah. Bonk. Bruh. Evet, on, on yük veriyor. Aa yok lan, on yük vermedi, beş yük verdi. O nasıl oldu ya o zaman? İkisini aynı anda mı kestim? Neyse öyle oldu herhalde. Benim üste gidip bir şeyler almam lazım. Bu Jinx çünkü ekipman aldı. Ekipmansal olarak önümde şu anda. Hey. Bruh. Şöyle yapalım. Yavaşlasın arkadaşımız. Allah. Allah. Yanlış gittik. Aa salak galiba. Bu mal. Adam. Aa. Neyse ya, minyon keseceğim ben. Kesemedik. Ahri yaşıyor mu? Yaşıyor, tamam. Ben kill almışım, o da kill almış. Kim öldürdü lan? Ne ara Jhin'i kesti o adam? Neyse. Herhalde Jhin bana ateş ederken o da yandan yandan sıktı ona. Herhalde öyle olmuştur yani. Hadi gidelim bakalım. Şu anda çok iyi oynayamıyorum normalde oynadığım kadar çünkü e, çok tuhaf bir pozisyon içerisindeyim. Normalde e, yatarak oynuyorum. Çok daha rahat oluyor benim için ama şu anda dik durmak zorundayım. Hani o da video çekmek için zaten. Yatarak çünkü çektiğim zaman mikrofonu kapatıyorum elimle yanlışlıkla. Ona engel olmak için böyle. Yani biraz daha kötü oynayacağım o yüzden şu an. Abi <clears throat> can aldık. Adamlar zırh deşme alıyor ya. Jinx de direkt şey alıyor herhalde. Ebedi kılıç alıyor herhalde.
Tamam. Yeterince yaklaşabilsem çok iyi olur ya. Şey çok merak ediyorum. Hani Sion kalkan kazanıyor ya. Acaba ahenkli feryat alsam aldığım can artar mı? Kalkan. Yani kalkan bana can kazandırır mı? Güzel. Ee, bizim Akali kill alıp duruyor. Aatrox'u kesmiş. Güzel oldu. O güzel olmuş. Oha vurdum valla. Helal olsun. Adamlar Q'mu çok güzel yiyor. Sevindim bunun için. Ahri'mizin Ahri ile neredeyse eşitiz ya. Benden çok altını varmış ama onun. Tutturabilseydi var ya ulti atacaktım kafasına. Ah tamam aldım valla. Beni kesemez. Beni kesemez. Ama onu keser. Ah ölmedi. Diyecektim öldü tamam. Şimdi tahribimizi kullanalım. Bonk. Abi Sion'a bayılıyorum be. Sion... Aa, adam geliyor. Ekko gelmiş. Sıçratmaya gerek yok tamam. Tamam. Kaçtık. <laughs> Ne oldu aga? Ne oldu? Kesemedin galiba. Hayırdır birader? Allah. Aa, üste gitmiyormuşuz tamam. Üste gidelim hadi. Aa öldüm. Oha. Jin. Aa. Jin kaçma Jin. Jin kaçma Jin. Aa vurdum bir tane. Ahri ölecek ama. Aa Ahri kill aldı lan. Helal olsun valla. Güzel oldu. Ama öldü galiba. Evet öldü. Çivili zırhı alıyorum. Çivili zırhımı alıyorum. Benim kaç kilim var? İki kilim varmış. İki kere ölmüşüm. Tamam. Yukarı doğru uçalım efendim. Ben kan kaybetmem. Hadi gidelim. Kha'Zix'imiz ejderha kesiyormuş efendim. Ben de yardım edeyim kendisine. Bonk. Tamam aldık. Bundan alacağım yük ne kadar olacak acaba bakalım. Şu an yüz yetmiş beş yüküm var. yüz doksan beşe çıktı. Oha lan. yirmi yük verdi. Oha. Doğru on beşten yirmiye çıkarılmıştı alacağımız yük. Güzel oldu evet. Aldık. iki yüz on beşe çıktı. Şu anda az. Şu an az. Hani. Aa arkadaş mal galiba. Aa öldürüyor beni. Hayır. Tamam kaç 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 kaç. Kaç kaç. Allah kaç. Ah be oğlum ya. <laughs> Yapamadık. Şerefsiz ya. Adam ebedi almış, bir de can çalma almış. Şu artık orak mıdır mı, nedir artık o, ondan almış. Benim şimdi Randuin almam lazım. Randuin'e şey geldi. Bir değişiklik geldi. Randuin artık stackleniyor. beş yüze kadar. beş yüze kadar stackleniyor kendisi. Şu kuleyi alalım bakalım. Aldım. Yedim kuleyi be oğlum. Kuleden yük geldiğini düşünsenize. Çok acayip olurdu. Girelim kuleye. Bonk. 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 Tamam. Vallahi Ekko bir şey yapamadı bize ama. Kendi girdi oraya. Neyse. Aa, aa, sakin. Şöyle yapalım. Al abi sen Ignite'ı ye. Git şimdi. Sen gidersin öyle. Tamam. Baltayı yemeyecek tabii ki kendisi. Neyse kuleyi biz alalım. <laughs> Adam öldü lan. Adamın içinden geçtik be oğlum. Kule yarmaca. Ah geliyor. Kaç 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 kaç. Tanklıyoruz da o kadar da değil yani şimdi. Adama bakalım. Ebedi almış, bir de yoğumu almış. Vay anasını satayım. Hadi gidelim bakalım. Ejderha geliyormuş. Bekleyelim o zaman. Erik. Erik'e bayılırım dostum. Bam bam bam. Hadi gelin bakalım. Orada biri var. Herkes niye Jinx'e dalıyor? Ne oluyor? <laughs> Niye Jinx'e dalıyorsunuz? Sapıklar. Ne oluyor ya? Niye öyle bir şey yaptılar ya? Keşke ejderhaya gelseler. Şöyle geliyorum diyelim. Hadi. Hadi be oğlum. Hıh, tamam. Sıkıldım ya. Ne oluyor burada? Neden gelmiyorsunuz ejdere? Hadi üste gidiyorum ben. iki bin sekiz yüz lazımmış. Zaten oraya gidene kadar iki bin sekiz yüz olur o. Tamam. Tak tak bekliyoruz. Oldu tamam. Randuin aldığımıza göre Ekko buradaymış. Selamun aleyküm arkadaşlar. Aa, ne oluyor lan? Peşinden geliyor. Sapık. Aa Ekko. Yaşıyor mu Ekko? Nerede lan Ekko? Geri gitti galiba, neyse. Kesin ejderhayı dalıyor var ya. Burada ejderha. Oğlum nereye kayboldu bu adam? Ölmedi de. Allah Allah. Ejder'e bir totem atayım da ben. Bu adamlar totemsiz yemin ediyorum körüz ya. Büyü savunması almama gerek var mı? Vallahi var. Vallahi var.
Oo. Bana vuramıyorlar ya. Yani çok da bir hasar yemiyorum aslında. Yeri dolduruyorum direkt. Dur dur dur, aşağıda bir şey oluyor. Şuraya gelelim. Şuraya gelelim. Ne oluyor lan orada? Ahri abi ne yapıyorsun Ahri? <laughs> Ahri şuraya gel. Bir şeyler oluyor. Ejderha sakin uyuyor. Eko geberecek herhalde orada. Oha tek yedi lan.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Alamadım. Neyse. O cidden vuruyor bu arada ha. Benim cidden büyü savunması almam lazım. Adam vuruyor. Benim büyü savunması almam lazım. Belki ağır yara alırlar diye Doğan'ın kudreti alacağım. Garanti olsun. Ağır yara var mı? Ağır yara. Ağır yara yok. Neyse. Ejderhadan galiba biz yirmi yük alıyoruz. Galiba yirmi yük. Kestiğimiz zaman Sion'la. Ee, bin yüz gerekiyor galiba bunun için. Evet bin yüz gerekiyor. Bekliyorum şu anda. Evet aldık. Tamam hadi gidelim. Artık Brand de çok az vuracak dostum. Sonra belki Sterak alırım. Sterak ne için? Ee, hem can veriyor hem de e, bayağı bir canımız azaldığında can simidi özelliği var. Çok güzel. Bayılıyorum kendisine. Hadi şuradan kuleye aralım. Zaten kimse yok şu anda. Let's go. Belki Aatrox'la karşılaşırım. Aatrox sekiz kere ölmüş be oğlum. Ne yaptı lan bu? Dur dur dur. Bir tane vuracağım. Bir tane vuracağım. Bir tane vuracağım. Tamam bir tane vurdum gidiyorum abi. Ben daha uğraşmak istemiyorum sizle ya. Çok sıkıcısınız yemin ediyorum. <laughs> Öldüm al. <laughs> Pirana lan bastım ya. Neyse. Abi ölüyoruz. Ölüyoruz abi. Minyon, minyon öldürelim. Minyon, minyon. Minyon. Ha aldım vallahi tamam. Ya ölmem sıkıntı değil ya. Kill aldım ya. Bir de kuleye bir tane çaktım. Kulenin yarı canı gitti. <laughs> Belki bu videoyu birazcık kesip biçip kısaltabilirim. Yani bilmiyorum. Belki. Abi ayaklarım uçtu ya. Her seferine bacaklarım uyuşuyor benim video çekerken. Girdiğim şey... Oha lan Akali nereden nereye uçtu? Oha! Oha! Eko direkt ulti attı herhalde. Uçtu geriye doğru. O da onu takip etti. Hadi gidelim şuraya doğru. Sion'u böyle uçarken gördünüz mü efendim? Bonk. İkisini de aldım. Çok iyi oldu. Ya ben Doğan'ın kudreti istiyordum. Hı. Hadi kuleye girelim. Kha'Zix.
Kule beni be-, kule bile beni öldüremiyor ya. Kule bile beni öldüremiyor. Yemin ediyorum. Ben nasıl bir Sion'um ya? Nasıl bir şeyim ben ya? Nasıl bir canavarım ben ya? O Aatrox'u bile keserim mesela şu anda. Çünkü adam zaten on kere ölmüş. Yani. Gelsene Aatrox gel. Gel kardeşim. Gel birader. Aldım tamam. Hadi gidiyorum. Kabul et diye şey atmışlar. Kabul ettim. Hayır yapma. Hayır yapma. Oo, öldürme beni. Ah, ah, yaşıyorum. Yaşıyorum. Salak. Gelseydi bile öldürecektim ha onu. Vallahi gelse bile ölecekti. Ekko arkaya doğru ulti atacak gibi bir his vardı içimde ama. Neyse. Ben size gideyim de şu kadimi alalım. Kadim ejderha geldi beyler. Görünmüyor şu an, biraz uyuyor kendisi de. Aldım kuleyi. Ölüyorum. Aa! <laughs> Ölüyorum. <laughs> Aa, Jinx'e bir şey oldu. Jinx kudurdu. Jinx'e bir şey oldu. Allah geliyor. Allah. Brand geliyor. Brand. Şimdi neden şey alıyorum? Ee, Warmog alıyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Ee, yeterince can kasamadım. beş yüz seksen kasmışım görüyorsunuz zaten. Bu bana yedi yüz can verecek. yedi yüz can verince de coşacağım. İçinden geçeceğim ortada. Biz kazandık bu arada, adamla iki kişi kalmış. Let's go. Ultim varsa kafa atacağım kuleye. Tamam atacağım. E, hayır, hayır, hayır. Neyse ya ben ana... O Jhin'e vurayım. Aldım. Aldım mı? Yok alamadım ya. Hı. Ama kuleyi aldık tamam. Açıkçası kötü kötü öldüm. Yani yapabileceğim bir şey yok. Baksana yere düşmüş Sion. <laughs> on üç ustalık puanı kazanmışız evet. Kendisinden. Ya, sırtım kırıldı ya. Yoruldum. beş yüz poro enerjisi verdi galiba kendisi. Bir dakika ne? Fena değil ama bana altı yüz lazımdı ben. Bana hiçbir puan vermedi mi ya? Bari A verseydi. Baksana ne yapmışım. En çok tanklayan benmişim. Tamam güzel. Sion mükemmel bu oğlum. Sion gerçekten harika bir karakter. Bence herkes oynamalı. beş yüz poro parası verdi. Marketten alabiliyor muyuz poro şeyi sandığı? Alamıyoruz. Poro sandığı için son şey lazım. Ee, seksen dört mü ne lazım? Evet seksen dört poro enerjisi lazım. Onu nasıl yapacağız? Yapamayacağız. Yani. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.